Merhabalar sayın izleyicilerim ve takipçilerim. Size iyi seyirler diliyorum. Yalnız lütfen bu videomun sonuna kadar izlerseniz çok şey görmüş olacaksınız. Evet sayın izleyicilerim, villamızın tanıtımı için kapımızdan içeri giriyorum. İçeri giriyorum. Bakın, güzel bir yeşillik alan, doğa bizi bekliyor. Evet, tekrar şöyle villamızı gösterip gösteriyorum bakın. Burası bizim salonumuzun, salonumuzun çıkış, otomatik panjur çıkış yerimiz. Salonumuzdan bahçemize doğru. Evet, ben şöyle bir bahçemizi göstereceğim. İzleyicilerim, takipçilerim, burada tam dört tane villa var. Evet, burada her villanın bir e, kullanım alanı net olaraktan yüz elli metre. Teraslar haricinde. Bakın, şöyle tekrar tekrar benim için çok önemli olan bir şey. Doğa. Evet. İnsan dinlemeye geliyor. Neden? Doğa içinde huzur bulmak için. Sadece deniz olmaz. O da olur. Çünkü deniz zaten buranın kumu dünyaca ünlü. Yani Didim denildiği zaman huzur, yaşam, enerji, oksijen, her şey var burada. Sayın izleyicilerim, ben içeri kapımızdan içeri geçiyorum. Evet. Kapımızı da kapatıyorum çünkü rüzgar var. Bize şöyle geniş bir salon. Evet, salonumuzu görüyorsunuz. Gayet rahat. Evet, şöyle ben sizi gösteriyorum. Evet izleyicilerim, sayın takipçilerim. Benim işim sizi güzel villalar tanıtıp, güzel villalar sayesinde dostlar kazanmak istiyorum. Çünkü ben ömrümün çoğunu çalışaraktan iş hayatımda yurt dışında geçirdim. Çünkü paranın kazanması çok zor. Emek istiyor, zahmet istiyor. Sonunda insan huzur bulabileceği bir yaşam evi istiyor. Böyle yerler size yıllarınızın yorgunluğunu dinlendirir. Evet, ben salonumuzdan çıktıktan sonra evet, muhteşem bir, bakın, bakar mısınız bir? Muhteşem bir mutfak. Evet, çok rahat, bağımsız. Söylemiş miydim bilmiyorum. dört artı bir burası. Evet izleyicilerim, takipçilerim. Bakın, ağaç desen dolap kapaklarımız. Çok güzel böyle. Çünkü buzdolabı kenarında olmazsa olmazlardan birisi bana kalırsa. Evet, antrasit renklerde dolaplarımızın böyle çok güzel dolaplarımız. Çizilmez, lake.
Birinci kalite. Granit tezgah. Renk çok harika. Niye mi dersiniz bu harika? Çünkü Didim'in suyu kireçli leke bırakıyor sayın dostlar, siyah olursa. Karşıdaki renklerde bakın birinci kare, kare kalite Çanakkale seramiğin duvardakiler. Tekrar tekrar böyle göstermek istiyorum sizlere. Evet izleyicilerim, ben şunu da göstermek istiyorum. Bakın çok rahat, yavaş yavaş kapanıyor bakın. Raylı sistem her biri. Birinci kalite armatürlerimiz, altlardaki dolaplarımız, fırın yerlerimiz, bulaşık makine yerlerimiz. Burada ayrı zaten onu da gösteriyorum size. Ee, burada çok zaman kaybediyorum çünkü benim için, e, sizler için de muhakkak eminim, mutfak çok önemli. Burada penceremiz var dışarı bakan. Burada da sürgülü kapımız, otomatik panjurlarımız burada da var. Evet, ben tekrar şöyle bir gösterdikten sonra sizi şunu, renk bence mükemmel, dizayn mükemmel, hoş bir şey, hoş, çok hoş. Evet, burada bir tuvaletimiz, lavabomuz, klozetimiz hazır. Aynı zamanda çamaşır makinesi yerimiz de var. Bayağı uzun, büyük olduğu için burada çamaşır makine yerimiz de mevcut. Evet izleyicilerim, ben buradan da çıktıktan sonra buradaki alanda rahat zaten. Evet, şu bak, süt kahvesinde böyle sansör, sansörlü lambalarımız da yanmış. Buradan böyle geniş bir rahat, şu genişliği görebiliyorsunuz. Bir merdivenlerden çıktıktan sonra evet. Buranın bütün e, her şeyi, iskanı, ruhsatları, her bir şey bitmiş durumda. Evet izleyicilerim, ben burada çok fazla beklemek istemiyorum. Çünkü gezecek, dolaşacak olduğumuz yerler de var. Burada her odanın internet bağlantı yerleri, e, televizyon bağlantı yerleri mevcut. Kalorifer petek yerlerimiz hazır. Evet. Burada da yine ortak kullanımlı bir duşakabin, Hilton banyo. Evet, rahatlığı, genişliği görüyorsunuz şöyle. Tekrar tekrar bir oda genişliğinde var. Net kullanım alanı yüz elli metre demiştim siz zaten. Evet izleyicilerim, burası böyle giriyoruz buradan. Geniş bir oda. Bu odamızın da bakın kenarlarında çok böyle ledler, spotlar, televizyon ünite yerimiz hazır. Evet, şurada geniş bir balkonumuz. Geniş bir balkonumuz görüyorsunuz. Balkonumuzu da Bakın doğa. İnsan huzur bulur burada. Göstereceğim sizi. Denizi de göstereceğim. Şöyle bir yaptıktan sonra şöyle bir tekrar odamızı, bakın rahatlığı, genişliği görebiliyorsunuz değil mi? Evet izleyicilerim, benim işim size yaşam, huzurlu yaşam, rahat yaşam villaları tanıtmak, sunmak. Bunlar sayesinde siz değerli dostlarımızı tanıyorum. Telefonlar alıyorum. İnanır mısın, günlük yirmi tane şu anda Avrupa genelinden, İstanbul'dan telefonlar alıyorum. Tanışıyorum, dost kazanıyorum. Çok mutlu oluyorum. Her geçen gün daha çok mutlu oluyorum. Evet, burası çok geniş teras katı ama teras da böyle çok, bakın o kadar rahat ki, büyük ki. Sanki yani normal yüksek tavan. Geniş, rahat. Yani burada da bütün her şeyimiz, altyapımız hazır. Evet, ebeveyn banyolu bir yatak odası burası. Duşakabini, her bir şey var burada. Burada kaç tane ya? Dört tane tuvaletimiz. Bak geniş bir alan. Banyomuz var. Evet. Tekrar burada yine aynı. Yine bu oda içinde ebeveyn banyosu. Bu çok önemli ayrıntı bence. Çünkü eşimiz, dostumuz, çoluğumuz, çocuğumuz, sevdiklerimiz, evlatlarımız, torunlarımız, her odanın bir duşakabini, duşa, duşu, lavabosu olması çok güzel bir ayrıntı. Müteahhit arkadaşımız bunları çok iyi hesap etmiş. İyi bir e, projeyle size, bizlere sunmuş, sizlere takdim eder. İnşallah kim nasip, kime nasip olursa olsun hayırlı, düzenli bir yaşam, huzurlu, mutlu bir yaşam nasip eder. Evet izleyicilerim, böyle ben terasımızı, kapımızı açıyorum. Evet. Bir terasımız var. Terasımızda da her türlü altyapı hazır. Evet izleyicilerim, rahat, geniş. Burada akşam sefasının böyle doyasıya. Neden? Görüyor musunuz? Şu doğaya. Karşısı deniz. Denizin havası, oksijeni, enerjisi, şu gökyüzünün, deniz, doğa hepsi bir arada. Sadece siz saygıdeğer izleyicilerim. Bakın merkezde, çarşının merkezinde, çarşının merkezinde, uzakta değil, bütün alışveriş merkezlerine yakın. Evet, elit insanların olduğu bir yaşam alanı burası. Saygılarımı sunuyorum. Marka Grup Emlak'tan Remzi Ünaldı.